Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size ışıklı Lego'yu yapacağım. İlk önce ışıklı olandan başlayalım. Birinci kitapta benim yaptığım var. Kitabımızı açalım. İlk sayfasında bununla bunu böyle bir boşluk bırakarak takacağız.
Öbür sayfada da iki tane şundan var. Bir tane daha alalım. Bunları da buraya, bunu da böyle ve böyle takacağız. Sonra şu kareciği de alacağız. Bunu da buranın tam hiç boşluk bırakmadan böyle takacağız. Sonra iki tane bundan. Evet, şundan alalım. Bunları üst üste takacağız ve şuradaki boşluğa takacağız. İki tane dişimizi alalım. Bunu elbette böyle takacağız. Bunu da böyle. Sonra böyle bir şey. Şimdi dişin arkasına bu mavi dikdörtgeni takacağız.
Sıra geldi en sevdiğime, ışık. Bunun altındaki şeyi çıkartacağız. Ve sonra şuraya basın ve ışık. Sonra bunu dişin de üzerine takacak şekilde koyun.
Ondan sonra bununla bunu böyle takın. Sonra bunun arkasına böyle yerleştirin ve bırakın. Ondan sonra 4 tane bundan alalım. 2, 3 ve 4. Bunu da böyle kısa kısmını üstüne getirecek şekilde takalım. Ondan sonra kitapçığımıza bakalım. 2 tane bundan ve bunu gösteriyor. Bunu böyle takacakmışız. Sonra aynı yöne değil ama tam tersine tam olarak böyle takacağız. Ondan sonra 4 tane bundan alalım. 1, 2, 3, 4. Bakalım nasıl yapmış. Buraya 3 tane ekleyelim. Hoppa.
Ve böyle. Ondan sonra şu yuvarlaktan almamız gerek. Yani bu. Bunu da şu boş bıraktığımız yere şöyle takacağız. 4 tane bu maviden şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bu böyle. Sonra hepsini doğru takmayacağız. Buna da bu noktayı ekleyeceğiz. Sonra hepsini böyle takmayacağız ama şurada bir boşluk bırakarak kafaya yerleştireceğiz. Bakalım ne diyoruz? 2 tane bundan istiyormuş bizden. Bunları böyle. Böyle. Ondan sonra şu boynuzlukları alalım. Çok şirin boynuzluklar. Bunu böyle. 2 tane alacağız ve kitabı böyle yerleştireceğiz. Ondan sonra bu 2 tane gri. Bunu böyle çevirin. Bunu böyle. Ve sonra bunlar da var. Şöyle. Öbür tarafa da aynı şeyi yapalım. Böyle. Sonra da şirin şirin gözlerimizi yerleştireceğiz. Şöyle ben aşağı bakarak yapmak istiyorum. Hoppa. Tamam. Ve böyle dişimiz var. Bunu da tam şu kırmızı karenin önüne yerleştirelim. Ondan sonra bundan 2 tane alıp böyle gelince böyle takacağız. 2 tane bundan alacağız. Bunları böyle birini koyalım ve birini de daha. İki karecikli, iki mavi karemizden birini buraya. Öbüründe ne diyor? Öbürünü altına, yeşil karemizi de tam üstte. Ondan sonra böyle size doğru göstereyim. Buraya gelip buraya bunu takacağız. Ondan sonra burada yine küçük tarafını getirerek buraya takacağız.
Ve bu iki yeşil şeyi de buraya takacağız ve bunun şurasını görüyor musunuz? Bir de burasını. Bir parmağınızı buraya, öbür parmağınızı da buraya koyun ve bastırın buraya, ışık yakıyor. Şimdi bunların başka minik minik figürleri var. Onları bu uca takıp onlar da çok güzel gölgeler yaratacağız. Kitabımızı açalım. Sonra siz buradan bakabilirsiniz. Biz tam bunu yapacağız. Sayfa kaç? 16.
Sayfa 16'ya gelelim.
15 ve 16.
Şimdi bu minik yeşil dikdörtgeni koyalım. İki tane de bundan varmış. Bunları iki kenarına da atalım.
Koyalım. İki tane bunu alıp şöyle koyun. Koyalım ve bunu alıp buraya koyalım. Bunlardan iki tanesini alıp birini şöyle koyalım, öbürünü de tam böyle koyalım. Şu an çıkan şey bu. Şimdi böyle bir şey alalım ve bunu tam buraya takalım. Sonra bunu böyle şuradan geçirelim. Öbür sayfamıza bakalım. İki tane şu minik eğimli kırmızı şeyler alalım. Onları da böyle birleşecek şekilde koyalım. Şöyle bir artı ve çarpımız var. Birleşik. Böyle bir tane siyah alalım. Bunun ortasına takalım. 4 tane de şu kahverengilerden alıp böyle, böyle, böyle ve böyle takalım.
Şimdi yel değirmenimizin şu dönen şeyini, pervanesini yapmış olduk. Bunu şu elde ettiğimiz şeyin şu kısmına getirip bastıralım. Sonra bu şey var ya, sonra bunu böyle çevirip böyle döndürebilirsiniz. Şimdi o yaptığımız, ben bunu silah diyorum. Bu yaptığımız değirmeni şöyle şuradaki şeylere takalım. Şimdi bunun çalıştırma düğmesine basıp böyle değirmenimiz çıksın. Şimdi döndüreyim. Ve bunu arkadan döndürebilirsiniz. Benimki görünmüyor ama böyle bir figür çıktı ışıkta. Şimdi size bunun biri ışıklı canavar silah, öbürü dönen yel değirmeni. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.